Hani ben bir uzun metraj filme başlıyorum ya, merak edenleriniz de var. Bu videoyla bu film sürecine adım adım şahit olduğunuz bir seriye başlıyorum. Çayınızı kahvenizi alın, ilk bölüm başlıyor. Bu seriye başlamayı uzun süredir planlıyordum aslında ama biliyorsunuz ki YouTube'a epeydir video yükleyemedim. Bunun sebeplerinden birisi de aslında bu film. Çünkü arada görüşmeler oldu, çekime başladık, toplantılar oldu. Bir yandan tabii kendi işlerim de var. Bir süredir video yükleyemedim. Epeydir aklımdaydı aslında bu seri. Filmle ilgili neler oldu, süreçte neler oldu, kamera arkası görüntüleri, işte fon nasıl buldum falan gibi şeyleri anlattığım bir seriyi zaten düşünüyordum. Bu konudaki deneyimlerimi de sizinle paylaşmanın iyi olacağını düşündüm. Ve tabii ki bölüm bölüm ayıracağım bu deneyimleri ki hepsine siz de şahit olabilin. Öncelikle hikayeyi başa saralım. Yıl 2022, evimin deposunda bulduğum bir valizle başladı aslında her şey. Bu depo babamın eşyalarını istiflediğimiz, annemin daha çok organize ettiği bir depo. Ben de ara ara kurcalıyorum orayı tabii ki. Bir bavul buldum. Üzeri böyle toz tutmuş, kirlenmiş. İçerisini açtığımda da belki bazılarınız bilmeyebilir, yaşları yetmeyebilir ama böyle eski Betacam kasetler olur. Hatta bir tanesini getireyim. Bu Betacam kasetlerden içinde 44 ya da 45 tane vardı. Her şey bu kasetle başladı aslında. Anneme tabii ne olduklarını sordum. O da çok fazla bir şey bilmiyor. Yani babamın eşyası diye oradan oraya taşımış yıllar boyunca. Yani bilgisi yok derken şey diyor. Habere giderken kendi yol hikayelerini mi çekmişler? Bir şeylerden bahsediyordu ama filan noktasında bir bilgiye sahip. Bu arada bilmeyenler için benim babam 36 yıl boyunca foto muhabirlik ve doğa fotoğrafçılığı yapmış bir aslında basın emekçisi. 2014 yılında da kendisini kaybettik. Son çalıştığı yerde NTV'de de çalışırken bu kasetleri kaydetmiş. Ben de tabii merak ettim ne olduklarını ama yani Betacam kaset olduğu için dijitale dönüştürmek lazım tabii bunları. Araştırmalara başladım. İnternet araştırmalarına başladım özellikle. Böyle birkaç yer buldum ama bazıları, yani birçoğu daha doğrusu Sirkeci tarafında, işte bu işte Hayyam Pasajı falan o taraflarda işte fiyatlar aldım. O zamanın rakamlarıyla çok yüksek fiyatlar çekmişlerdi. Yani işte saat başına bilmem kaç dolar falan diyorlardı. Ben de tabii umutsuzluğa düştüm yani. Hani elimde bir hazine var ama içinde ne olduğunu bilmeden bir hazine olduğunu düşünüyorum ama içinde ne var bilmiyorum. Aradan kısa bir süre geçtikten sonra Ankara'da bir etkinlikte NTV'de çalışan babamın arkadaşı, NTV Ankara bürosunda çalışan Ahmet Ergen'e denk geldim. Ahmet Ergen ekran yüzü aynı zamanda. Babamın da arkadaşı. Benim de çok sevdiğim bir abim. Buradan da selam olsun kendisine. Kasetlerden ona bahsettim. O da hani hemen gel bizim şirkette çözelim dedi. Yani dijitale aktarmam gerekiyor ama yani çaresiz kaldım falan dedim. Hemen şirkette halledelim, çözelim dedi sağ olsun. Sonrasında kasetleri ona bıraktım ve ben döndüm. Aradan kısa bir süre geçti. Ahmet abi aradı beni. Ya gel, hani görüntüleri biz aktardık. Hepsi bitti. Burada seni bekliyor diye. Ben de toplandım gittim. Tabii çok meraklıydım yani içine ne var bilmiyordum. Böyle o yolculuk nasıl geçti bilmiyorum bile yani. Gittim, bir hard diske aktardık onları. Döndüm. Ertesi gün bir kafeye oturdum. Hard diski bilgisayarıma taktım. Kulaklığımı taktım.
Ve ilk görüntüyü izledim.
Evet, bugün 5 Ocak 2000. 2000 ile birlikte biz de NTV Trabzon ekibi olarak bundan böyle her gittiğimiz yerde yaşadıklarımızın bir bölümünü ama önemlilerini mutlaka kaydedeceğiz.
Epeyce şaşırdım tabii. Çünkü yani onun öyle bir yönü olduğunu bilmiyordum. Bir de bu görüntülerden kimseye bahsetmemiş ya. Hani onları gömülü bir yerden çıkartmış gibi hissettim kendimi. Görüntüleri izliyorum, bir bakıyorum Ordu'nun bir yaylasında köylülerle sohbet ediyor. Şebinkarahisar'ın bilmem kaç bin rakımında işte yanımızda bilmem ne pidesi var, işte bilmem ne peyniri var. Şimdi şuraya gidiyoruz, buraya gidiyoruz gibi şeyler söylüyor. Yani böyle aslında ilk vloglar denebilecek şeyler. Hatta görüntülerin bir kısmından oluşan bir kolaj yapmıştım. Ona da şuradan ulaşabilirsiniz. İlk bir hafta görüntülere kendimi maruz bıraktım ki işin duygusal tarafını atlatayım, bitireyim. Sonra bu görüntülerden ne yapacağımı düşüneyim diye. Nitekim öyle de oldu. Hatta bu uzunca bir süre devam etti böyle. Fakat ne yapacağımı bilmiyordum. Yani bunlardan bir film mi yapmalıyım? Bir belgesel mi yapmalıyım? Uzun metraj mı yapmalıyım? Uzun metraj yapacak kabiliyetim ve teknik ekipmanım var mı yok mu? Bunların hepsini düşünüyorsunuz tabii. Sonra Kuzey'i aradım. Gel bir konuşalım diye. Oturduk bir kafede. Ona bu durumu anlattım. Yani ben bir bavul buldum. İçerisinden babamın görüntüleri çıktı. Kuzey benim kardeşim. Sence bunlarla ne yapalım diye. Yani bir şey yapmak istiyorum çünkü bunlardan. O gün aslında Kuzey'in sayesinde bu filmin temelleri atılmış oldu. Fakat salt olarak babamın belgeselini yapmıyordum. Yani bir Ahmet Kayacık belgeseli yapmak istemiyordum. Böyle biyografik, konuşan kafaların olduğu bir konsept falan öyle bir şey istemiyordum. Çünkü olay şöyle ilerliyor. Ben babama ait üzerine bizim hikayemiz yazan kasetler buluyorum. Bu görüntüleri izlediğimde aslında onu tam olarak tanımadığımı fark ediyorum. Ve sonra dedik ki şöyle bir şey yapalım. Kasetleri bulup bunların peşine düşen, babasını yeniden keşfetmeye çalışan ve kendi hikayesini arayan bir adamın hikayesi olsun bu. Ya aslında hikaye örgüsünü biraz değiştirdik. Yani değiştirmedik aslında ama zaten gözümüzün önünde olan bir akış bu. Sadece bir forma büründürmek durumunda kaldık. Asıl iskelet de bu noktada oturmuş oldu zaten. Sırada ne var? Bir senaryo, bir akış. Tabii ki bir kurmaca filmin senaryosu nasıl yazılır aslında deneyimlerim oldu daha önce. Tecrübeliydim aslında ama bir belgesel filmin senaryosu veya akışı nasıl yazılır hiçbir bilgim yoktu. Derin araştırmalara başladım internetten, kitaplardan. Fakat böyle yani adam akıllı bir kaynak da bulamadım bu konuda. Ne yapacağımı bilemez haldeydim aslında. Yani elimde bir fikir var. Elimde aslında materyal de var. Fakat bunları nasıl bir forma dönüştüreceğime dair bir fikrim yok. Bir çıkmaza girdim. 2022'den 2024 Haziran'a kadar bir yazım süreci oldu. Yani 2 yıl, 2,5 yıl hatta. Önce hangi şehirlere gideceğimi karar verdim. Yani içerisinde Eskişehir var, İstanbul var, Tabii ki hikaye aslında babamın hikayesi olduğu için Karadeniz şehirleri var. Sonra bu şehirlerde kimlerle röportaj yapabileceğimi karar verdim ve onları tek tek aramaya başladım. Ve sonrasında en önemli kısım bu filmin nasıl bir dile, bir anlatıma ve bir üsluba sahip olacağına karar vermeye başladım. Bu sırada tabii ki yeni belgeseller izlemeye başladım. Çünkü çok fazla değişiyor anlatım dili. Özellikle Mubi'de çok fazla belgesel içeriği tükettim. Netflix'te keza öyle. Ve en önemli kısım para. Bu belgesel için nasıl fon bulacağım, parayı nasıl bulacağım diye düşünmeye başladım. Film yapmak bir kere çok pahalı. Yani o konuda anlaşalım. Sinema çok pahalı bir sanat. Çünkü teknolojiyle zaten direkt ilintili olduğu için alet, edevatlar, insan gücü, onların kaşeleri, yol, harcırahlar, yani çok pahalı bir sektör. Bu noktada ben kendi kaynağımı yaratabilirdim. Yani kendi yaptığım işi, işten kazandığım kaynağı bu filme yatırabilirdim. Veya bir fon bulabilirdim. İkisini bir arada yapmayı denemeyi istedim aslında. Tam da bu noktada Fongogo diye bir platform olduğunu öğrendim. Bu platformda ya Amerika'daki Kickstarter.com gibi onun muadili diyebiliriz. Projenizi tanıtan bir video yüklüyorsunuz. İhtiyacınız olan meblağı oraya yazıyorsunuz ve platform size bir süre veriyor. 2 aydı yanlış hatırlamıyorsam. Bu 2 ay içerisinde hedeflediğiniz tutara ulaşabilirseniz, yani melek yatırımcılar size yatırım yapıyor. İşte izliyorlar projenizi, beğenirlerse size bir irili ya da ufaklı yatırımlar yapıyorlar. 2 ay içerisinde başta belirlediğiniz meblağa, rakama ulaşabilirseniz fonu siz alıyorsunuz. Ama ulaşamazsanız yatırımcılara yatırdığı paraları iade ediliyor. Ben de bu film için bir video çektim ve Fongogo platformuna yükledim. Ona da buradan ulaşabilirsiniz. Aslında burada belirlediğim meblağa ulaşabileceğimi çok düşünmüyordum zaten. Ama projenin bilinirliği artması, daha çok insana ulaşması adına öyle bir şey yapmaya karar verdim. Nitekim öyle de oldu. Hedeflediğim rakama ulaşamadım ama Instagram'da projenin tanıtım videosunu o kadar çok kişi paylaştı ki yani neredeyse hatırladığım kadarıyla 100 bine yakın insan projeyi paylaşmış ve görmüş oldu. Yani çok fazla güzel insan tanıdım. Sektörden insanlarla tanıştım. Etkileşimde olabileceğim yaratıcılarla tanıştım. Ve aynı zamanda tabii Fongogo'ya yatırım yapan hiç beklemediğim insanlardan çok güzel yatırımlar aldım. Çok güzel destekler aldım. Bu açıdan çok iyi oldu. Ve bu Fongogo videosunun yayılmasının ardından Eskişehir Fujifilm Showroom'dan Onur ve Ozan bana Fujifilm'in bu film için bana ekipman desteği verebileceklerini söylediler. Sonra kendileriyle konuştuk. Böyle uzun süren toplantılar yaptık. Daha sonra Fujifilm Türkiye'den Ferhat Bey sağ olsun benimle görüşmek istedi.
Bu film için bana ekipman desteği vermek istediklerini söylediler ve tabii ki çok mutlu oldum. Çünkü siz sürecin içerisinde olduğunuz için bunu anlayamayabiliyorsunuz, göremeyebiliyorsunuz ama dışarıdan bir kişi veya bir kurum senin projeni beğendim, ben bu projeye destek olmak istiyorum dediğinde anlıyorsunuz ki evet, yani bu proje hakikaten güzel olabilecek bir proje. Bir hikaye gibi olması adına devamı da bir sonraki bölüme kalsın. Diğer bölümlerden haberdar olmak için kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sorularınız olursa Instagram DM'den veya YouTube videosunun altına yorum olarak yazarsanız da elimden geldiğince cevaplamaya çalışırım. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.